Merhaba canlar. Bu videoda sizlerle on iki Mayıs Akrep Dolunayı için bir meditasyon çalışması paylaşıyorum. Bildiğiniz üzere yarın saat on dokuz elli beşte Akrep Dolunayı var. Dolunaylar değişim, dönüşüm, bir sayfanın kapanışı, yepyeni bir sayfanın açılışı anlamına gelmekte. Bu dolunayla ilgili gerekli detaylı bilgileri diğer kanalımda, yani Kuantum Enerji Serap Kök kanalında sizlerle zaten paylaşmıştım. Bu yüzden burada tekrar bilgi vermeyeceğim. Arzu edenler üst köşedeki linkten diğer videoya ulaşabilirler. Bu kanalıma ve diğer kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve elbette ki yakınlarınızda paylaşmayı unutmayın. Zil sesini açarsanız eğer yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bu kanalımda sizlerle paylaşmış olduğum Ayurveda eğitimlerini de ücretsiz olarak izleyebilirsiniz canlar. Meditasyon çalışmamız için sessiz, sakin, rahat edebileceğiniz bir ortam ayarlamanız yeterli. Daha öncesinde yapmanız gerekenleri zaten diğer videoda anlatmıştım. Arzu edenler ılık bir duş alabilir, mum veya tütsü yakabilir. Yeter ki rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortamda olun. Bu tarz konulara ilginiz varsa diğer kanalımdaki katıl üyeliklerinden birine katılıp eğitimlerden de faydalanabilirsiniz. Sokak hayvanlarına vereceğiniz her bir tas mama ve su için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Katlanarak, çoğalarak sizlere geri dönsün. Tüm hazırlıklarınızı tamamladıysanız eğer, oturun veya uzanın. Her zaman olduğu gibi derin diyafram nefesleriyle çalışmamıza başlayacağız. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al. Nefesini fark et ve yavaşça ver. Her nefes alışında bedenin biraz daha gevşesin. Her nefes verişinde içinde ne varsa seni sıkan, seni tutan, geren, yavaşça bırak.
Burnundan derin bir nefes al ve ağzından bir mum üflercesine yavaşça ver. Aldığın nefesin tüm bedenine yayıldığını ve içindeki tüm yükleri bu nefesle dışarıya doğru üfleyeceğini hatırla. Al nefes ve şimdi tüm yüklerinle beraber nefesini üfle. Bir nefes daha al ve yavaşça ver. Sadece nefesine odaklan. Tüm dikkatini nefeslerine ver. Zihninden düşünceler gelip geçebilir. İzin ver geçsin gitsinler. Sen sadece nefeslerine odaklan. Al nefes. Ver nefes. Her nefesinde biraz daha derinleş. Biraz daha içeriye dön ve kendine doğru bir yolculuğa çıkacağız. Tüm bedeninin tamamen gevşediğini hisset. Ayak parmaklarından saç tellerine kadar yayılan bu gevşemeyi hisset. Yavaş yavaş bedeninin tamamını saran bu huzuru, bu gevşemeyi hisset. Ayak tabanlarından çıkan köklerin dünyaya köklenmeni sağladığını gör. Ve dünyanın merkezinden bir enerjiyi bedenine doğru çek. Tüm bedenin ışıl ışıl aydınlansın.
Başının üstüne kadar bu enerjiyi doldur. Ve şimdi Yaradan'ın katmanından gelen bembeyaz pırıl pırıl ışığı gör, enerjiyi gör. Tam tepe çakrandan girip o da bedenine dolsun. Bedenin pırıl pırıl hem Yaradan'ın katmanından gelen enerjiyle, hem dünyanın merkezinden aldığın enerjiyle adeta etrafa aydınlık saçıyor. Ve şimdi kalbinden yaydığın yemyeşil bir enerji gör. Bulunduğun oda bu yemyeşil enerjiyle dolsun. Genişlet. Kalbini genişlet ve bu enerjiyi tüm odaya, tüm sokağa ve tüm dünyaya yaydığını hisset. Ve şimdi hayal et. Kendini bir mağara girişinde buluyorsun. Nasıl bir mağaradasın veya önünde? Etrafta neler var? Aydınlık mı, karanlık mı? Yalnız mısın yoksa yanında birileri var mı? Mağaraya baktığında ürperiyor musun? Yoksa heyecanla içeri girmek mi istiyorsun? İşte bu mağara senin iç dünyan. Yıllardır sakladığın duyguların burada. Söyleyemediklerin, bastırdıkların, kırgınlıklar, özlemler, korkular, kıtlık bilinci, sağlığınla ilgili kaygıların, parayla ilgili kaygıların, olumsuz inanç kalıpların, hepsi bu mağaranın içinde. Artık bu mağaraya girmeye hazırsın. Al nefes, ver nefes.
Bu mağaranın içinde dönüştüreceğin, değiştireceğin, yepyeni bir seni doğuracağın bir alan var. Çünkü içinde bir güç uyanıyor. Bu dolunay seni kendi hakikatine davet ediyor. Ay gökyüzünde parlıyor ve senin içindeki karanlığı aydınlatabilmen için sana ışığı gönderiyor. Artık hiçbir şey saklanamaz. Artık hiçbir duygu bastırılamaz. Şimdi bu mağaraya girmeye artık hazırsın. İçeri gir. Zihninin derinliklerine doğru inmeye başlıyorsun. Nasıl bir yer orası? Neler görüyorsun? Tertemiz mi? Yoksa kirli mi? Karanlık mı? Aydınlık mı? Mağaranın içi nemli ve rutubetli mi? Neler var orada? Orada senin hakikatin var. Orada senin yüzleşmen gereken duyguların var. Neler görüyorsun? Yüzleş kendinle. Neleri attın içine? Hangi değersizlik duyguların var? Kimlere karşı kendini ezdirdin? Kimlerin önünde diz çöktün, eğildin? Belki de unuttuğun, içindeki o küçük çocuğu göreceksin orada. Kendinle yüzleşme zamanı ve bunları dönüştürme zamanı. Mağaranın her bir köşesine ve her bir detayına dikkat et. Her yerde duygularını göreceksin. Görmezden geldiğin duygularını, belki de görmezden geldiğin kendini. Sana bunun için biraz zaman vereceğim.
Şimdi iç sesinle benimle birlikte tekrar et. Şimdi her şeyi göze alacak kadar kararlıyım. İçimdeki tüm duygulara dürüstçe bakıyorum. Gerçek beni çağırıyor ve ben artık o çağrıya kulak veriyorum. Tüm maskeleri çıkarıyorum. Tüm kalkanları indiriyorum. Kendi içimde sakladığım, bana ait olan beni şimdi özgür bırakıyorum. İçimdeki tüm duygulara dürüstlükle bakıyorum. Gerçek beni çağırıyor ve ben artık o çağrıya kulak veriyorum. İçimdeki kartal uyanıyor. Kalbimin sesine güveniyorum. Kendi yolumu çiziyorum. Kendi kaderimi ben yaratıyorum. Geçmişin zincirlerini kırıyorum.
Artık eski, kokuşmuş inançlara değil, özüme sadığım, özüme sarılıyorum. Bugüne kadar ne varsa kaybettiğim, özümde kalanla yeniden doğuyorum. İçimdeki karanlık ışığıma dönüşüyor. Gerçeklerle yüzleşmek beni güçlendiriyor. Cesurum, dürüstüm, kendime sadığım. Tutunduğum ve bana hizmet etmeyen her şeyi şimdi sevgiyle bırakıyorum. Anlamını yitiren bağları özgürleştiriyorum. Artık içim ferah, yolum açık, kalbim hafif. Şimdi yavaşça ellerini kalbinin üzerine koy ve nazikçe kalbine dokun. Ve şu cümleleri benimle birlikte kalbinden tekrar et. Ben, bana verilen hayatın değerini biliyorum. Onurumu, şefkatimi, vicdanımı asla terk etmeyeceğim. Ben sonsuz değerlerin peşindeyim. İçimdeki yüceliğe sahip çıkıyorum.
Ne olursa olsun kendimi unutmuyorum. Kendi özümün kıymetini biliyorum. Sen bu cümleleri kurarken o mağaranın içi pırıl pırıl aydınlandı. Eğer karanlıksa, kirliyse, pisse her yerin aydınlandığını, oranın bir çiçek bahçesine dönüştüğünü, her şeyin muhteşem hale geldiğini gör. Eğer içindeki çocukla karşılaştıysan, onun gülümsediğini, orada kendini kötü hissettiğin anılar gördüysen, onların yok olduğunu, sana hizmet etmeyen inançlarını gördüysen, hepsinin silinip gittiğini gör. Ve bunlar silinip orası yemyeşil çiçek bahçesine dönüşürken, gözlerinin önünde bir kartal canlanmaya başladı. Ve bu kartal yavaşça kanat çırpıyor. O kartalın sırtına bin ve gökyüzüne doğru yükselmeye başlıyorsunuz. Kartalla birlikte sen gökyüzüne doğru yükselirken aşağıda sana hizmet etmeyen ve seni dibe çeken ne varsa hepsinin ne kadar da küçülmeye başladığını gör. Korkular, yalanlar, eski inanç kalıpların, bağımlılıkların, her şey küçücük kalıyor. Sırtında hiçbir yük yok ve sen gittikçe hafifliyorsun, özgürleşiyorsun. Gökyüzünün en yüksek yerine vardığında bir sessizlik hissedeceksin. Sadece sen ve sen varsın. Ve kalbinin derinliklerinden bir ses duyacaksın. Gerçek gücün kendi ışığını tanımaktır. Kendi değerini hatırladığında hiçbir şey seni sarsamaz. Sen özgürsün, özelsin, özsün ve özüne döndüğünde her şey yoluna girer.
Kalbinden geçen o muhteşem sözleri dinle. Ve şimdi o kartal seni tekrar o çiçek bahçesi alana getiriyor. Ama bu sefer sen aynı sen değilsin. Artık bir yükten kurtuldun. İçindeki gerçek seni hatırladın. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Bedenindeki hafifliği hisset. Eski kalıplardan kurtulmanın hafifliğini hisset. Ve şimdi tekrar bedenine dönmeye hazırlan. Ayak parmaklarını, ellerini oynat. Nefesini derinleştir. Ve ne zaman hazır hissedersen gözlerini yavaşça aç. Ve hatırla, her dolunay bir kapanıştır. Ve her kapanış yeni bir kapının anahtarıdır. Sen artık eski sen değilsin. Sen artık kendi gerçeğini gören birisin. Bu çalışmayı yirmi bir gün boyunca yaparsan eğer, tüm yüklerinden çok daha kolay arınır ve çalışma esnasındaki inanç kalıplarını zihnine yepyeni tohumlar gibi ekebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, bollukla, sağlıkla ve mucizelerle kal. Hoşça kal.